Zile yaylasını geçtik. Çambaşı'na doğru gidiyoruz. Kar yoğunlaşıyor. Dönüşümüz iyi olur herhalde diye düşünüyoruz. Dur bakalım. Dur bakalım he. Oo.
Yıldız Tilbe de söylüyor.
Arka fonumuz da iyi ya. Ha, bu yolların kralı Bayram Usta ha. Haftada iki üç defa geçer burada.
Her gün, her gün. Şimdi şeye kadar. O kazayı arabayı göreceğiz şimdi.
Evet. Bir de bu yolda kaza yapan bir araç vardı. Dur bakalım ona ne zaman rastlayacağız. Jandarma bir sivil bir araçla gelmişti bakmaya. Kaldırıldı mı acaba araçlar? Ha, buralar nereydi?
Burası Forobası'nda. Şeref şey Forobası.
Ha, Forobası'na doğru iniyoruz.
Bir gün bu dünyadan göçüp gidersen, bir gün bu dünyadan göçüp gidersen, sunam sunam dağlar duman aman. Boşa gider de gözyaşların ağlama, sunam sunam kölen olayım.
Yeşil, yeşil yol sapağına az kaldı.
Araba burada.
Boşa gider de gözyaşların ağlama, sunam sunam kölen olayım.
Ha. Dur bakayım. Ha, kaza yapan araç bu. Takla mı atmış bu ya?
Paşa'da çıkmış ya.
Ha?
Paşa'da çıkmış. Bu çam başından gelirmiş bu araba şey.
Yok olur benliğim çürürse beden,
İnşallah bir şey olmamıştır.
yok olur benliğim çürürse beden, sunam sunam dağlar duman aman.
Evet, kaza yapan aracı da geçtik.
Boşa gider de gözyaşların ağlama. Sunam, sunam, kölen olayım. Boşa gider de gözyaşların ağlama. Sunam, sunam, kölen olayım.
Ben artık zincirleri arabaya koyayım, arabada dursun zincirler.
Doğru.
Gel gidiş.